Sen arabayla kim sana?
Ali Rıza Ustam kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun ustam, nasıl gidiyor işler?
Vallahi antibiyotik yapmaktan çok şükür iyi.
<laughs> Antibiyotik mi yapıyorsun?
Ne bileyim, şalgam mı içiyor?
Ben de bir antibiyotik istiyorum. Amoklavin varsa olur.
Ayran yok, şalgam mı?
Olur mu?
Efendim?
Amoklavin.
Olur.
Antibiyotik.
Aleykümselam dayı. Şalgam mı?
Şöyle yanına doğru geleyim mi?
Gel baba, hoş geldin. Ne var ne yok? Vallahi iyidir, ne yapayım?
Aha, kebaplar hazırlanıyor.
Uğraşıyor. Pardon.
Ustam senin tüfek dürümün varmış.
Evet.
Bana da yapabilir misin bir tane?
Kısmet olursa yaparız.
Kısmet olursa yaparız.
Allah kısmet ederse.
Aynen öyle.
Kısmet olmazsa
Şöyle tablacı salatalı. Güzel bir tüfek dürüm istiyorum senden. Mümkünse.
İnşallah.
İnşallah. <laughs>
İnşallah.
Şu kebapların güzelliğine bak ya.
Ne yapıyorsun baba?
Vallahi 1,5 saat sonra burada mısın Ali abi?
Efendim?
Mekan harika.
1,5 saat sonra burada mısın?
1,5 saat sonra saat kaç diyor?
3,5.
İnşallah.
He.
Evet.
O zaman 5 tane dürüm yaptıracağım da.
5 tane diyorum.
He.
Her şey temiz, günlük, taze.
Allah kısmet ederse yaparız.
Tamam, ben şimdi şu kenara bende bir işim var. Yaptırayım bir dönüşte.
Tamam, başım üstüne.
5 kişi. 5 kişilik yani ayak.
Yani 1,5 saat sonra diyorsun.
Ya şimdi ben gelirim. Burada dururum, yaptırır giderim.
Evet.
Yani 5 kişilik ona göre ayarlarım.
Tamam baba.
Şu mekanın güzelliğine bakar mısınız?
Kıymayı yani.
Tamam. Kolay gelsin.
Dürümcü anımsa.
Hayırlı günler. Görüşürüz.
Ali Rıza Aslan, benimkine biraz da bu biberden koyar mısın acıysa?
Efendim? Bilmiyorum, tadına bakak bakayım.
Kısmet. <laughs>
Ağzını yakmasa para vermem.
Tamam. Dürümün içine doğra böyle küçük küçük bana, sana zahmet.
Of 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 of.
Güzel olur mu?
Of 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 of. Of of of. Allah'ım.
Bu zehir mi panzehir mi sence?
<laughs> Panzehir. <clears throat> Panzehir, zehir olmaz.
Panzehir. Aynen öyle. Hangisi benim bunların?
Şimdi senin.
Süper.
Senin.
Acılı, tablacı salatalı, güzel bir dürüm yiyelim.
İnşallah baba.
İnşallah ustam.
İnşallah baba.
Ustam nasıl gidiyor işler? İyi mi?
Elhamdülillah, çok şükür.
Evet.
Eczaneye gidip antibiyotik alma. Ben antibiyotik yapıyorum.
<laughs> Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Daha yeni başladım baba.
Ne zaman?
70 yılında başladım.
<laughs> 70 yılında kaç yıl oluyor? 30, 20, 50 yıl mı?
Bilmiyorum artık. Benim okuma yazmam yok.
Sen kaç yaşındasın? Sen 50 yaşındasın zaten. Kaç yaşındasın ki?
<laughs>
<laughs>
<clears throat> 50 yaşında.
Ya değil mi?
61.
61. 11 yaşında. 10 yaşından başladın o zaman.
10-11 yaşlarında başladım kısmet olursa.
Süper. Peki sana bir şey soracağım.
Buyurun.
Kebapçılık diye bir meslek olmasaydı ne iş yapardın? Hiç düşündün mü?
Yok.
Düşünmedin mi?
Düşünmedim.
Bu mesleği kaldırsalar, kapatsalar.
Öyle bir dünya yok ki. Zaten meslek bitiyor.
Bitiyor mu? Ya herkes böyle büyük restoranlara gidiyorlar, lezzet arıyorlar.
Tabii.
Ama asıl lezzetin buralarda olduğunu bilmiyor kimse. Ne diyorsun bu duruma?
Eskiler bilir, yeniler bir örnek alır. Eski.
Yeniler örnek alır.
Tabii ki eskiler bilir, yeniler örnek alır.
Sen böyle büyük restoranlarda çalıştın mı hiç?
Oo, ben oradan gelmeyeyim. Oradan gelmeyeyim ben.
Oradan gelmesin.
Tabii ki.
Her şeyi biliyorsun. İnce ayrıntısına kadar.
Evet Allah'ın sayesinde tabii ki.
Püf noktalarına.
Evet Allah'ın sayesinde her şeyi biliyoruz.
Ali Rıza Aslan. Allah sana kolaylık versin.
Öğrettiler.
İnşallah böyle güzel kebap yapmaya devam edersin.
Allah razı olsun. Sağ olasın. İnşallah kısmet olursa, ömrümüz yeterse yapacağız.
İnşallah abicim. Ben de gelip senin yanında yiyeceğim bu kebaplardan.
Gel baba.
Ama seni bulamıyor. Neredesin sen? Neresi burası?
Vallahi şimdilik buradayım. Karışan, götüren olmazsa.
Kimse karışmazsa burada mısın?
Kimse karışmazsa şimdilik buradayız. Evet Allah'ın sayesinde.
Bura ruh sağlığının karşısı oluyor değil mi? Karşıdaki parkın orası. Parkın ismini biliyor musun? Park gibi bir yer var.
Manolya Park'ın dibindeyim.
Ne parkı?
Manolya Park.
Manolya Park.
Hı.
Manolya Park.
Opet Petrol arkası Manolya Park dibi.
Heh. Burada da gelince böyle bakarsınız. Dürümcü Anımsa. Anımsa ne demek burada? Ne için bunu yazdın?
Abi yiyip gittin beni unutma diye.
He. Biz seni unutmayalım. Anımsayalım. Normalde ismin Ali Rıza.
Evet, benim adım Ali Rıza ama tezgahımın ismi Anımsa Dürüm.
Anımsa.
Hacı Aydın da var.
Lezzetimi unutma diyorsun.
Ya artık lezzeti unutacaksan gelme bir daha.
Gelme bir daha değil mi? Şunu şöyle bir kaldırayım hele neler varmış altında. Oo. Hava da soğudu ya Ali Rıza Ustam. Buz gibi oldu hava.
Allah'tan yok. Efendim.
Hava soğuk.
Yarın burada mısın? Yarın sana uğrayacağım.
Buradayım baba, kısmet olursa Allah'tan 40 lira yeter.
Şimdi ne kadar bu hesap, ne kadar abi? Bir de ben eskiye bak. Eskiye de
Kebaplar yapılıyor. Salatalar taze taze.
Tamam, yoksa sorun değil ya. Sorun değil, ne varsa kafanı yorma ya. Allah Serkan abi bak ya.
Bir de şu dışarıdan göstereyim.
O kadar yok.
Abi eline sağlık. Görüşürüz yarın.
Allah razı olsun baba. Afiyet olsun.
Anımsa kebap dürüm.
Görüşürüz.
Ali Rıza Ustam, bu yakışıklılığını kebap yemeğe mi borçlusun peki?
Neyi mi?
Yakışıklılığını.
Yok ya, ihtiyarladık, yakışıklılık mı kaldı ya?
Yok abicim, maşallahın var ya.
Allah.
Fit ve yakışıklı görünüyorsun.
İhtiyarladık ya, yakışıklılık mı kaldı baba? O öncedendi.
He. Yok ya, maşallahın var, hala iyisin. Bu domatesin suyunu niye sıktın?
<laughs> Dürüm yapıyorum diye.
Dürümü sulandırmasın diye değil mi?
Tabii ki. Tabii ki baba.
Yanında şalgamımızı da içeriz. Böyle kendimize geliriz, ısınırız değil mi?
Allah kısmet ederse.
Aynen öyle.
Allah kısmet ederse baba.
Eski usul Adana kebap. Eskilerden az kaldı artık.
Eskiler bitti.
Bitti değil mi?
Kalmadı, bitti. Var mı öyle eskilerden?
Eski kebapçılardan kalmadı. Eskiden böyle uzun yaparlarmış kebabı. Doğru mu? Ben çok bilmiyorum da. Öyle söylüyorlar.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Şimdi kısacık oluyor. Doymuyor kimse. Sen doyurmaya yönelik yapıyorsun aslında. Biraz daha.
Ya işte.
Bak upuzun ekmek. Kameraya sığmıyor.
Aslında ekmeği nasıl yiyeceksin?
<laughs>
Lezzetini almak istiyorsan.
Heh. Doğru. Kaç gram var ortalama bir şişte?
<clears throat> 100 gram üstünde.
100 gram üstünde. Fiyat ne peki?
Fiyatı tüfek dürüm 20 lira.
20 lira. Güzel.
Evet. 20 lira.
İyi. Başka bir şey yok değil mi sende? Sadece kıyma var.
Ben kebapçıyım.
Adana kebap.
Evet, ben kebapçıyım.
Kuşbaşı ciğer yok. Ben kebapçıyım diyorsun.
Evet, kuşbaşı yapmak için
Hadi bakalım. Heh. Yapmak için
baya bir
uğraşmak mı gerekiyor?
gibi.
<laughs> Bak renk cümbüşü.
Efendim?
Renk cümbüşü var burada diyorum.
Hangisi?
İşte burada.
Onu yeni attım.
Ne?
Bunu önce attım. Bu çok iyi pişecek.
Bu da benim.
Bu daha pişmemiş gibi görünüyor. Bu daha çok pişecek o.
Allah Allah.
Tabii ki o öyle işliyor.
Benimki çok pişmesin.
Tamam, o lezzeti geline gelişi
Ha. Sen nasıl seviyorsun normalde?
Ben mi?
Aha.
Ha. Benim yediğim kebap yarım ekmekli, sadece soğanlı böyle.
Ha.
Bu soğandan sadece böyle. İçine hafif bir soğan koyuyorsun.
Evet.
Yarım ekmekle yiyorsun.
Mideye yolluyorsun.
He. Gerekirse yanına pişmiş domates yiyor abi.
Kaç günde bir yersin?
Her gün.
Her gün.
Evet.
Vallahi maşallah. Dediğim gibi o zaman. Yakışıklılığını buna borçlusun.
Efendim ablam.
Aha.
Abla gelmez olur mu?
Mekan süper.
An mangalda. Neslihan ablamınki çok iyi pişiyor. Özel kıyma yaptım. Seninki de iyi pişiyor normalinde. Tamam. Rahatına bak ablam. Kısmet olursa 10 dakika olurum. Kolay gelsin. Sağ ol. Huzur evi.
Paket servisi de yapıyorsun o zaman.
Tabii huzur evi.
Kim götürüyor paketleri?
Ben.
Allah Allah.
Evet.
Sen gidince kim bakıyor?
Allah'a emanet.
<laughs> Müşteri kendi yapıyor mu? Ona yaptırıyor mu hiç?
Biliyorsa yapsın.
Peki ben gelsem bana öğretir misin? Arada bir gelsem yanına.
Neyi?
Kebap yapmayı.
Tokat yemeyi istiyorsan, ha, tokat.
Heh, olur. Tokat da var. İçine dahil mi?
Tabii ki mesleği öğrenmek istiyorsan mutlaka enseye tokadı yiyeceksin.
Tamam olur.
Yoksa mesleği öğrenemezsin.
Ali Rıza Ustam eline koluna sağlık.
Allah razı olsun.
Şimdi ben bunun bir tadına bakayım. Hakkını vereyim. Valla hem hava soğuk hem de heyecanlandım bu kebabı yemek için. Tüfek dürüm. Bak tüfek.
Sargam suyun da burada.
Acılı mı?
Evet.
Tamam. İçelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Aydın. Nasıl ki hayat? Bir tane bırakalım içeri.
Ali Rıza Ustam döktürmüşsün.
Benim huyumdur. Döktürmeyi severim.
<laughs>
Hem onda hem kendi kendime.
Ha.
Tabii ki. Ben döktürmeyi severim. Yeter ki rahat bıraksınlar beni.
Seni serbest bıraksınlar.
Evet.
Bana yardımcı olur musun ya?
Ne demek? Bir saniye bırakalım.
Tamam. Kendime geldim ya. Vallahi. Bu soğuk havalarda birebir Ali Rıza Ustam.
Afiyet olsun baba.
Eline koluna sağlık.
Bak bu böyle çok iyi pişmiş. Çok iyi pişmiş bu kebap.
Çok pişmiş isteyenlere çok pişmiş.
Evet.
Eline koluna sağlık Ali Rıza Ustam. Sen bu işi yapıyorsun.
Allah razı olsun, afiyet olsun baba.
Umarım daha uzun yıllar yaparsın. Biz de geliriz bu lezzetleri yeriz.
Kısmetse yaparız.
Şu acı biberden de yiyeyim bir tane.
Bu ne ya? Allah süper. Ali Rıza Ustam.
Süper bir biber, biber süper.
Adana'ya gelirseniz Ali Rıza Ustam'ın yanına uğramayı unutmayın. Ruh sağlığının hemen karşısında Opet miydi petrol?
Opet Petrol'ün arasındayım.
Opet petrolün alt tarafında. Ben artık bunu yemeye devam edeyim, bitireyim böyle, kendime geleyim. Siz de kendinize iyi bakın. Ali Rıza Ustam'ın yanına uğramayı unutmayın. Görüşmek üzere.